Merhabalar dostlar. 2 Ekim 2024 9'u 9 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Büyük ihtimalle bugün çok fazla pay alım satım bildirimi gelecek. Bakın 2 Ekim'de geldi ama haberler hep 1 Ekim'in haberleri. Biliyorsunuz ki 1 Ekim'de borsa iyice aşağı çakıldı. Peki kim aldı kim sattı hemen bakalım. Şimdi habere baktığımız zaman arkadaşlar Kua Grand Hayal Yapı Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ hisse alımı hakkında 1 Ekim 2024 tarihinde Kua Grand Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi Ticaret AŞ payları ile ilgili olarak 2 lira 78 kuruş ve 2 lira 70 pardon 2 lira 74.87 fiyat TL fiyat aralığından 1 milyon TL toplam nominal tutarı. Bakın 1 milyon adet demek arkadaşlar. Toplam nominal tutar lafını gördüğünüz zaman adet aklınıza gelsin. Alış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir diyor. 1 Ekim itibariyle de %17.52 sınırına ulaşmıştır diye söylüyor. Kim diyor? Ali Ercan, Yönetim Kurulu Başkanı, Q Yatırım Holding AŞ satın aldı gözüküyor. Q Yatırım Holding'in elinde şu anda arkadaşlar 786 milyon 443 bin 276 adet hisse var gözüküyor. Hayırlısı olsun, şirketin %29.79'u ellerinde, %17.52'de oy hakları var gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.